Arada Eda, dün gece bir şey yaşadık. Onu da paylaşayım. Gece bu Ceyhun bir yayın açtı. Birden Ehli Sünnet e, o yayına baskın yaptı yani. Hatta tevafuken onların kendi yayınlarını da üstten izleme şansım oldu. Böyle sanki ekip olarak böyle bir yere gidiyorlar, organize oluyorlar, baskın yapıyorlar falan filan. İşte biraz Ceyhun'un dedikodusunu yaptılar kendi yayınlarında. Ondan sonra oradaki konu şeymiş. Bizim neydi o? Ee, bir çocuk vardı. Ee, bizim yayında da birkaç kere.
Notik, Notik, not, not, Notik miydi?
Nasıl? Ha, nothing, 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 nothing'in işte bir şeyler yaptığını, e, yani iftira mı şey mi bilmiyoruz. Onu gündeme getirdiler. Böyle bir baskın yaptılar. Bir baskı uyguladılar. Ee, Ceyhun tabii e, yumuşakça meseleyi halletti. Üslubunu biliyorsun Ceyhun'un. Fakat orada herkes sustu. Teslim olanlar sustu, öbürleri sustu falan. Orada Nothing'i konuşturmadılar bile. Aşağıdan da attılar. Ee, sonra ben yayına başka bir yerde söz alamadım. Çünkü yorumlara kapatmışlardı. Hemen başka bir yayın açıldı. Orada çıktım. Dedim ki bakın burada e, bir taraf dinlendi. Öbür tarafa hiç söz hakkı verilmedi. E, bir baskıyla geldiler. E, ve yani resmen biraz e, korku verdiler oradaki platforma. Hepsi böyle dut yemiş bülbüle döndü.
Ben de şahitim Talat abicim ve sana kendi düşüncemi söyleyeyim.
Hı,
Tam da senin hissettiğin şekilde ben de hissettim.
hı.
Nothing'in bazı hataları var ama onu ona baskı yapan hani e, namus üzerinden yürüyen adamlar çok temiz adamlar olmadığı için şimdi beni konuştu yani ben çok sinirlendim hatta dünkü yayında ve hatta yayın açıp Ceyhun Bey'e küfür ettiklerine kadar her şeyi biliyorum, gördüm, şahitlik ettim. Ama insanlar çok yanar döner, e, liyakatsiz, gerçekten pislik açık söyleyeyim. İnsanları böyle e, tehdit altına alarak, işte şikayet ederek, toplu hareket ederek e, öyle bir şey var. Hatta benim şu an son videom da kaldırılmış. Bu iki yıl önceki Pentagon'la ilgili falan paylaştığım eski bir akışımı paylaşmıştım. Hiç sıkıntı değil. Benim videom da kaldırılsın, şikayet edilsin. Hiç sıkıntı değil. YouTube'dan her türlü devam ederiz biz. E, sıkıntı olmaz. Ama böyle bir şey var. Bu TikTok'ta da böyle organize hareket edip yapanlar var. E, yani Nothing'in gerçekten hakkının yenildiğini düşünüyorum e, kendi adıma. O kadınla kızla ne yaşadı bilmiyorum ama onu savunan ya da anlatan adamlar çok temiz adamlar değil. Hani baktığım zaman Nothing onlardan iyi.
Şimdi,
İşte ben bu duruma kızıyorum.
şimdi ben orada bir Berrak Ahi olarak görevimizi yaptık. O yayında çıkma imkanı buldum ve dedim ki bu yanlıştı. Bir. İkincisi de e, şeyi de kritize ediyorlar. Haddini aşıyorlar. Ceyhun'un yayınları şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsa daha iyi olur. Dedim ya kusura bakmayın da yani bu yayını siz yapabiliyor musunuz ki mesela biz Berrak Ahi olarak sofranıza gelsek e, bizi iki kelam ettirmezsiniz. Yani Ceyhun gayet güzel yayın yapıyor. E, kıskanmayın.
İşte sizin kritize etme hakkınız da yok. Böyle bir yayını siz yapamazsınız ehl-i sünnet olarak. Neyse başka bir konuya da daha girdik. Baktım ki teslim olanlar o konuya girmemi istemediler. Müsaade istedim, ayrıldım.
İşte Talat abi, yani biz haklıya haklı diyeceğiz, haksıza haksız. Ben meleklere danıştım yine. Ama kendi kalben hissettiğim o insanların e, çok kötü şantajlarda, tehditlerde başka insanlara bulunduklarını da hissediyorum. E, bizim yayına da gelip o gün salladılar, durdular zaten. O da önemli değil. Neyse, herkes akıbetini yaşayacak. Böyle asanlar, kesenler, küfredenler, inandık deyip ağızlarına Allah'ı alıp küfür ediyorlar. Saçma sapan, mesela Ceyhun Bey'in resmini koyup dalga geçti adam. Yani çok acayip şeyler yaptı, ben gördüm. Benim de önüme hep düşüyor böyle yayınlar. Bakın gerçekten dün de kendi adımın geçtiği yayın yine önüme düştü. O Kayra mıdır nedir? Yani taktım ben o adama şimdi. Mestan'ı nasıl içimi döktüm? Bu Kayra'ya da bir dökmem lazım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü özellikle almış eline gerizekalının bir vahiy geldi diyor falan diye beni böyle iki kere üç kere söyledi. Adamı nasıl koymuşsa benim e, okumam. Gerçekten yani koymuş bu adamların da artık bir yerine oturuyor herhalde. Gerçekten bu nasıl bir şey ya? Kardeşim çıkın. Çıkamıyorlar, aşağıdan sallıyorlar. Bugün yine Ceyhun Bey'in yayınında aşağıdan sallıyor bana. Yuk ya yukarı çıkın. İş yerindeyim, yine çıkarım ben. Yani benim işte bu insanlara tahammülüm yok. Ama artık eskisi gibi değilim. Tamam, çıkamıyorsan iyi. Ne yapıyorsan yap modundayım. Yani atıyorlar Talat abi, her türlü iftirayı atıyorlar. Her türlü şeyi yapıyorlar. Kimsenin Rabbimin adaletinden korkusu yok. Herkes şey, e, eğlence modunda şu an TikTok'ta. Açık söyleyeyim. E, Ceyhun Bey güzel bir yayın yapıyor gerçekten. Adamı yayınında şikayet etmişler. E, bizleri de ediyorlar zaten sürekli. Etsinler. Hiç kimseden korkumuz yok. Ben şimdi kendim ayarlayayım, YouTube yayınlarına başlayacağım. Özellikle YouTube'daki kitleyi tutmak, YouTube'daki ulaşabileceklerimize, uyanmışlara ulaşmamız lazım. TikTok'u zaten güzel götürüyoruz. Diğer platformlara da el atmamız lazım. Ya Berrak ahiler herkesi bir korku sarmış. Ben bütün yayınlarda görüyorum. Biz yokuz. Bizle ilgili bir konu yok. Ama herkes Berrak ahilere takılmış. Yani bu da aslında bizim için güzel bir şey bence. Vallahi bir şey diyeceğim. Beni bu aralar biraz dişli görebilirsiniz. Çok ortalıklarda geziyorum ben bu ara ama vallahi artık yani gerçekten Erhan'ın dediği gibi savaş başladı. Hasan Koçak'a da tebliğ yapacağımı söyledim yine Ceyhun Bey'in yayınında. Çünkü yapacağım yani. Bunu Pervane de söylemiş Hasan Koçak'a. Yayınımıza çağırmış ama yayına gelmiyor. Yani onun yayında da olmaz.
Ben
En güzel Ceyhun Bey'in yayını olacak. O yüzden Ceyhun Bey'in yayınında zaten o mümezzin miydi neydi demiş ya diğer gruplarda hani e, gelebilir diye. Yani ben açığım. Bizim bir sıkıntımız yok. Tebliğimi yapacağım, geçeceğim. Görevimi yapacağım sadece. İster inansın ister inanmasın. Onun uyarılmasını istedi yani Rabbimiz gerçekten. Hüküm veriyor çünkü.
de Hasan Koçak'ı davet ettim. Gelmedi. Aynı senin ona tebliğ yapacağını bildiğim için sofraya davet ettim. Gelmem dedi.
Yani açık.
Onlar da kendi yayınında konuşturmuyor Talat abi. O adamla konuşmak mümkün değil. Ceyhun Bey'in yayınında çok efendi oluyor. O yüzden, çünkü ben o adamla daha önce konuştum biliyorsunuz, bizim yayına gelmişti. Ee, ama kendi yayınında ve normal yayınlarda onu yapmıyor. Ben de dün şunu söyledim. Vicdanen rahatım. İnsanların fotoğraflarını alıp üstüne yazı yazıp insanları kışkırtıyorlar. Ee, bunu zaten Ehl-i Sünnet'e o yayınlara da gideceğim gerekirse söyleyeceğim. İstediklerini desinler. Bundan sonra gerçekten Berrak Ahiliğin adını alırlarsa, bir yerde konuşurlarsa, ya Rabbim bizi tamam koruyor, e, uymayın diyor ama bazen de bak bu aralar sessiz kalmıyoruz ya Talat abi, bize saramıyorlar fazla farkındaysan. Ama sessiz kalırsak söyleyen söyleyene, iftira atan iftira atana. Adamlar şaşırıyor yani, siz böyle bir insanlar mıydınız? Hani dün gelen adam bile şaşırdı yani, hani çok tanımıyordum, salladım biraz sizi arkanızdan falan dedi. Dinleyince bir şaşırdı. Hala sallayabilir ama en azından dinlemesine vesile olduk. Yani şunu demek istiyorum. Ee, bunlar bitmeyecek. Ee, ta ki bu söylenen musibetler gelene kadar. Onlar gelince bir sessizlik kaplayacak zaten etrafı. Bunu biliyoruz. Ama şu bir gerçek, tüm Türkiye duyacak böyle bir sofranın geldiğini, mesajların indiğini, ister bize inansınlar ister inanmasınlar. Ama bu sofranın geldiği duyulacak tüm ülkedeki insanlara. Artık haber organıyla mı olur? Ee, bir şey mi olur? Uçak düşmesinden sonra mı olur bu bilmiyorum. Bu uçak düşmesini ben yakın hissetmeye başladım. Çok uzak görmüyorum. Çünkü bunu direkt biz gündeme getirdik. Filiz abla video çekmiş, güzel olmuş. Songül çekmiş video, o, o da güzel olmuş. Onları da YouTube'a attım. Ben de çekeceğim. Belki son bir kez çağrı yapacaklar havalimanı şirketlerine falan, bilmiyorum ne söyleyecekler. Çok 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 video çekmem gereken konular var. Biraz tıkanıyorum diye <clears throat> video çekmedim ama onları çekeyim Talat abi. Bakalım sonrasında ne olacak. Çünkü aynı hatayı bir kere daha yapma diyorlar. Hani videoyu bir an önce çek diyorlar. Vardır bir bildikleri. Çünkü daha önce de demişlerdi bu uçak videosunu.
Haftada bir kez olsun e, TikTok'ta bir yayın gündüzle yani yani yapmamız gerekiyor gibi gözüküyor ki akşamcılar, yani akşama katılmayanlar gündüzleyin zekatını versin diye hatırlatmak istedim. Teşekkür ederim.
Ay abicim sen zaten burada okuduğunda da o zekatını vermiş oluyorsun ve sizler aynı zamanda bunları hesaplarınızda paylaşmanız gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Gündüz yayınları evet Bahar falan da müsait olamıyor ama ben şunu görüyorum gündüz yayınlarında. Gündüz yayınlarına kimse katılmıyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Ee, katılım az oluyor. Olması lazım evet. Ama artık derslere ve öğretilere odaklanmamız lazım. Yani bir yayını açtığımızda onun arkasında durabilecek şekilde o yayını açmamız lazım. Bakın Talat abi yokken falan genelde başka bir yere gidebiliyor, farklı bir durum olabiliyor. Ee, yayın farklı bir yere gidebiliyor. Çünkü bu ara saldırılar çok fazla. Bunu ben size söyleyeyim. Pinokyo gibi adamlar yedi yirmi dört sizi denemeye gelecek. O koparan denilen adam bir gün öncesinden yok heyecanlandım da diyor, mikrofonu açıyor. Bilmiyorum da diyor. Yani şimdi belli aslında bir şeyler. Ama bizim yoldaşlarımız anlamıyor. Ve bu yayınlarda özellikle Lütfen kendi aranızda açtığınız yayınlarda almayın dışarıdan çok insanı. Hani çünkü kandırmaya yönelik gelecekler. Ve özellikle takip ediyorum ben. Benim olmadığımı sanıyorlar. Ben izliyorum yayınları dışarıdan. Bakıyorum ben yokken geliyorlar damla damla. Sonra mecbur ben de girmek zorunda kalıyorum. Onu da söyleyeyim yani Talat abi. Bu ara gelenlerin niyeti tamamen öyle olacak. Pinokyoların hepsi sıraya dizilecek. Haberiniz olsun. Önyargılı davranın diye demiyorum insanlara ama çok iyi niyetliyiz biz. Biz fazla iyi niyetliyiz. Sesini titretiyor bir de uyanıklık yapıyor. Mikrofonu yanlışlıkla açmış gibi yapıyor falan. Ben acemiyim de yeni kullanıyorum da. Saçma sapan bir şey yazıp gelip okuyor. Bazı yayınlarda da işte aşağıdan iki güzel şey yazınca biz ona inandık sanıyorlar. İşte yani bunlar bitmeyecek. Adamların başka amacı yok çünkü. Amaçları bu. Bakın konuşan insandan korkmayın. İnanması, inanmaması önemli değil. Süslü cümleler kuranlardan daha çok korkun. Onlar daha tehlikeli.
Sen ben
Ahit melekleri de var zaten Melike kardeşim.
Hmm, bilmiyorum.
öyle mi?
Bilmiyorum. Ee, ah diye yazmış.
Ne var abi? Ahit melekleri mi?
Ahit melekleri diye gelmişti bir keresinde raporlarda.
Kime geldi abi? Yani benim hiç öyle bir bilgim yok.
Daha önce bir dinlemiştik ama e, hatırlamıyorum.
Kimin raporuydu?
Bir keresinde ahit melekleri
Benim.
İşte Yüksel abi böyle bir bilgi yok yani.
diye
Ahit melekleri diye ben ilk defa duyuyorum şu an. Siz duydunuz mu arkadaşlar? Şimdi bunu böyle söylediğimiz zaman hemen çevirip söylüyorlar.
Eda abla ben
e, yanlış hatırlamıyorsam bayağı oldu. Beş ay falan oluyor. Öyle bir duymuştum ama hatırlamıyorum abi.
Kimin akışı işte abi çok önemli bir şey. Bu akışa müdahale edilmesi lazım. Ahit melekleri değil, şahitlik melekleri var sadece. E zaten sen ahit ahit veriyorsan, bir söz veriyorsan ona zaten şahitlik melekleri şahitlik ederler yani. O farklı bir şey de ahit melekleri ilk defa.
Ha, belki şahitlik melekleri demişlerdir. Belki öyle demişlerdir Eda Hanım. Öyle tam.
İşte işte Yüksel abicim bakın geçen de söyledim. Hatırlamıyorsak, bilmiyorsak bunu hiç söylemeyelim. Daha şimdi grupta gördüm biz beşinci boyuttaki meleklerden gelmişiz falan demişiz. Yani düşün bak birisi böyle bir yorum yazmış bir yoldaşımızın sayfasına. Biz boyutlarla ilgili konuşmadık bile. İnsanlar biz ne dersek bunu farklı yere çekiyorlar. Öğretide varsa vardır, yoksa yoktur. Ben ahit meleği duymadım. Böyle bir rapor varsa da bu raporu bulup atarsanız çok iyi olur, değerlendiririz. Çünkü benim haberim yok. İki yıldır hiç ahit meleği duymadım. Azra meleklerini biliyoruz, kalem meleklerini biliyoruz. Hani birçok melekler var ama ahit meleklerini ilk defa duydum gerçekten.
Eda çok affedersin. Kayra Melek ismini hiç duydun mu? Bugün bana bu geldi.
Hayır abla duymadım. Melek ismi sana nasıl geldi peki? Sınav oluyorsun bence abla.
Ya ben şöyle e, şey düşündüm bugün. Önümüzdeki hafta pazartesi günü Ut Meleklerinden ve Ay'dan bahsetmeyi düşündüm konu olarak. Akışlarımızı düşünüyordum. İşte hangi melekler vardı? Azra, işte katip melekler vardı, Ut melekleri var. İşte bize m, Tahir melek var yazdı. Onların böyle ismi geçerken aklımda acaba kimler aldı bu akışları, nerelerde geçiyor diye. O sıra birden kalbime Kayra Melek diye bir melek geldi. Daha önce görmedim, duymadım. O sebeple soruyorum. Yani bir akış falan yazmış değilim. Sadece
Yok abla bence sınav olmuşsun.
Aa, yani bu nasıl bir sınav olabilir ki? Hani buradan ne çıkarmam gerekiyor?
Nasıl bir sınav? Bu ara bütün yoldaşlarımız bir şeyleri soruyor farkında olmadan. E, sağlıkta bile olsa.
Ama ben sormadım. Sormadım Eda'cığım ben.
Tamam işte abla, merak etmeye gerek yok. Öğretileri alıp çıkaracaksın önüne, hangi melek vardı yoktu düşünmeye gerek yok. Ne yapacaksın öyle bir şeyde? Öğretileri açacaksın.
Hmm.
Ki melekleri konuşmamız şu an çok saçma çünkü meleklerle ilgili ayrıntılı bir bilgiye sahip değiliz.
Aha.
Yani atıyorum Azra meleklerinin ayrıntılı bir açıklaması yok Filiz abla.
Hı, tamam.
Yani bunlar size negatif olarak döner çünkü komik duruma düşeriz. Çünkü açık bir ayrıntı verilmedi. Sadece ut melekleri kısa bir ayrıntı şeklinde verildi. Haberci melekler, işte ayın koruyuculuğu mesela, ama diğer melekler kısa kısa böyle sadece şey olarak öyle bir anlatmalıyız ki bunları anlatacağımız zaman hani bu nedir diyememeliler. Hani onu demek istiyorum.
Şimdi şöyle, senin anladım hayatım. Bir akışında şöyle bir şey geçmişti. O kaldı aklımda. Bütün dünya ut meleklerinin adını duyacak. Yani farklı ülkelerde de uyarıcılar ortaya çıktı şeklinde. Hani insanların kulağına bir ut meleği adı bir gitsin diye böyle bir konu geçirmeyi düşündüğüm için. Yoksa özellikle hani işleyeceğimden de değil, şöyle bir değinebiliriz diye düşündüm. Bu yani bu kadar.
Abla onun yerine melek, işte ut melekleri diye hani bahsedebilirsin ama hani Azra melekleri, kalem melekleri, Tahir melek mesela, Tahir melek bana da hiç gelmedi. Ne açılımı geldi ne meleği olduğunla ilgili ya da yani melekler alemi şu an bize çok açılmadı sofrada, ben onu söyleyeyim. Ut melekleri nedir hani de, deyip böyle açıklama yapabilirsin haberci melekler olduklarını falan ama hani onun dışında diğer meleklere girerseniz onların görevi nedir diye sorarlar, kalırız.
Evet, çünkü
Çünkü yok böyle bir bilgimiz.
yok yok, senin o akışına istinaden hani kavim bunu da en azından duyanlar da bu ismi bir duysunlar diye dedim. Akışında öyle geldiği için. Bu kadar yani, <laughs> yoksa irdelemiş değilim.
Tamam, ut meleklerini anlat diyorum abla, onda sıkıntı yok. Diğer melekleri hiç karıştırmayın olaya.
Tamam.
Çünkü onlarla ilgili kesin net bilgimiz yok şu an.
Tamam.
Yani bu meleklerin isimlerine çok takılmayalım. Meleklere takılmayalım. Ut melekleri diyoruz çünkü haberci melekler olarak kendilerini tanıtıyorlar. Kur'an'da bahsedilen ut melekleri, arşı taşıyan melekler olduğunu, Çebi'nin Cebrail olduğunu bahsedebiliriz. Cebrail zaten arşı taşıma görevi varmış internete baktığımızda, hani bizim gelen öğretimimizde yok ama e, öğretmen olduğu, yani işte bu meleklerin insanlara eğiticilik ve öğreticilik yaptığı, ne öğrendiysek onlar anlatılabilir.
Evet, onu da düşündüm. Evet.
Ama bilmediğimiz şeyleri anlatırsak yanılırız.
Ha evet, ben buna değinmek istedim. Yok yok hayatım, ben buna değinmek istedim. İşte senin o akışına istinaden. En azından bir duysunlar. Ut melekleri tüm dünyada hani uyarıcılık yapıyor, e, şey öğret öğreticilik yapıyor, rehberlik yapıyor ve sonuçta her yerden duyulacak, her ülkeden bu uyarıcılar hani çıktıkça bu isim duyulacak. Akışın da böyle gelmişti. Ona istinaden böyle bir şey konuşayım diye düşündüm. Hepsi bu yani.
Sınav niye oldum diyorsun ya Filiz abla, onu açıklıyorum sana. Bakın dün Selin ablanın, Selin ablayla ben gün içinde konuştum. Akşam zaten bunları konuşacağım özellikle. Sınavlarınız çok fazla arttı. Bazen en ufak bir şey merak noktasına gidiyor ve size bir cevap geliyor. Bakalım Siz o cevabı mesela kaygan meleği diye bir şey geldi diyelim sana mesela. Hemen öğretilerde var mı şey yok. Şimdi ben kalbime sordum, yani meleklere sordum. Hayır dediler. Şimdi dün kız ya İnce ablaya kalp spazmı gelmiş. Abla dedim, ben Selin ablayla konuştum, yani böyle bir şey yok. E melekler söyledi diyor. Şimdi bakın ne dedik biz? Teşhis vesaire. Ahilerden hiçbiri soru sormamalı. Sadece tarifi vermeli, geçmeli demiştik değil mi? Ee, mesela S M A tarifleriyle ilgili ne demişti kadimler? Genel bir tarif vermeyin. Vermeyelim çünkü kişi tarifini kişiye özel vermeliyiz. Tarifte bir sıkıntı olmasa bile bu uzun bir süreç arkadaşlar. Beyin hastalıkları, kas hastalıkları, kemik hastalıkları, bu tedaviler böyle otuz günde on iki günde bitmiyor. Çünkü vücudun düzelmesi için uzun süreli bir tedavi lazım. Sofradaki şeyleri artık hayatımıza geçirmeliyiz. Ne oldu? Selin abla doktora gitti, telaşlandılar. Çünkü Nalan ablalar biliyor şey olmuş. E, üşümüştü zaten kadın. E, sigara da içiyordu. Selin ablaya sigara içmemesi gerektiğini bendeyken de kadimler söylemişti. Şimdi kalp spazmı dersek biz orada insanlar telaşlanır, hastaneye giderler. Hastaneye gitmek kötü bir şey mi? Hayır. Ama boşuna insanlar telaşlanıyor. Yani orada mesela dedim abla sınav olmuşsun. Aa niye sınav oldum ki? Hani bana kalp spazmı dediler. İşte bunları konuşacağız. Sınavlarımız çok fazla arttı. Soru sormuyoruz arkadaşlar. Bakın soru soran kaybeder. Şu an size söyleyeyim. Çünkü Berrak Ahilerin her anlamda sınavı var şu an. Hem akışlarda, hem görülerde, hem hayatımızda. Korku diyorum mesela. Korku sadece metafizik varlıklar mıdır? Karanlık mıdır? Hastalık korkusu bir korku değil midir? İşsiz kalma korkusu bir korku değil midir? Gelecek kaygısı gütme korkusu bir korku değil midir? Ben işten atılırım, aman çocuğum işten atılır, aman kocam şöyle olur. Bu bir korku değil midir? Biz artık korkularımızla sınanıyoruz bu sofrada, açık söyleyeyim. Çünkü demek ki biz çok kötü şeyler yaşayacağız ki bu yolda. Bu bir gerçek, bu bir hakikat. Diyor ki korkusu olanlar dökülecek sepir sepir. O yüzden diyorum lütfen dikkat edin, sınavlar çok fazla var. Her anlamda Berrak ahileri didik didik sınav yapıyor kadimler. Kadimlerin söylediğini kesinlikle direkt onaylayıp almayın. Çünkü sizi direkt sınav yapıyorlar. Bunu da söyleyeyim. Bazı yoldaşlarımızın çok merakla başka kapılar açtığının da bilgisi geldi. Ee, bunların hepsini akşam konuşacağız inşallah. Yani sadece şunu söyleyeyim. Zarfı atarlar. Düşersek meraka oradan e, kapı açılır.
E, meleklerin ismini bilmemiz bizim ne işimize yarıyor? Bize ne fayda sağlıyor? Buydu.
Yani abi şu an bir bilgimiz olmadığı için e, hani bir şey de diyemiyoruz bununla ilgili.
Fatih abi diyor ki isimleri merak etmeyin. Meleklerin ismini de yazmanıza gerek yok. Mesajı getirin yeter demek istiyor. Evet, kadimler de bunu diyor zaten arkadaşlar. Ben şu meleğim, ben bu meleğim demiyorlar.
Aynen, aynen öyle.
Yani bunu elli kere konuştuk. Yeni gelenler yapabiliyor bunu. İlk başlar onlara yazılıyor o şekilde ama bu akışın içinde geliyor. Yani lütfen artık geçen de söyledim. Çebi melek, ut melekleri, işte şu bu. O evreye geçtik artık. Orası bir eğitim süreciydi.
Bundan çıktık artık. Şu an akışlar sadece mesajı iletmek üzere. Hangi melekten geldiği çok önemli değil. Zaten verilmesi gereken bir bilgi varsa e, mesela yeni bir melek ismi geldi. Onun görevini de veriyor zaten Rabbimiz. Hani Rabbimizin katındaki görevini de veriyor ki başka kutsal kitaplarda isimler ne işimize yarar? Kutsal kitaplarda geçtiyse oralardan bulabiliriz o isimleri, teyitleyebiliriz. Ama bizim şu an yapmamız gereken mesajı iletmemiz. Ee, yani en önemli şey bu. Ve bütün ahilerin öğretileri tekrar tekrar okumasını, anlamasını istiyor kadimler. Buna ben de dahilim, ben de çalışacağım. Ee, hala unutmuşum, kendi akışlarımı ben unutuyorum. Başkası video çekince hatırlıyorum. Geçen Bahar'ın okuduğu akışımı hiç hatırlamadım elçilik ve namazla ilgili. Ama güzel oluyor geriye dönüp e, şey olduğunda. Bol bol eski öğretileri çalışmamızı istiyorlar. Akışlarınızın yavaşlaması da ondan olabilir. Haberiniz olsun. Çünkü e, öğretileri çalışmamızı istiyorlar.
Bende bir korku oluşmaya başladı. Böyle kapı çalsa, kuş mesela açıyorum kuşu, kuş uçtuğu zaman böyle bir kalbimde bir ürperme bir şey oluyorum. Bir korku oluştu bende, bilmiyorum. Bu kavgadan sonra oldum ben böyle. Yani bilmiyorum neden oldu. Ee, baskı üstünde hissediyorum kendimi eşimden dolayı. Bunu nasıl atlatacağımı da bilemiyorum. İşe de, işe de gitmiyor artık. Yani arada bir dışarı çıkıyor gündüzleri. Yani elimde telefon görmek istemiyor. Ben de nasıl öğreneceğim başka onu da bilmiyorum. Çok büyük bir baskı altındayım yani. Kendimi kötü hissediyorum.
Evacığım burayı sonra da dinlersin, işe girer gider o zaman da dinlersin. Evdeki huzurunun bozulmaması önemli şu anki şartlar için. Sen okumaya devam edersin, işte ne bileyim eşin uyuduktan sonra Kur'an okursun, ayetlere bakarsın. Kur'an'ı okuduğunu görünce bir şey demez. Kur'an'ı en azından çalışırsın bir süre. Yani böyle kendinizi şartlandırmayın. Öğrenemiyorum, uzak kalıyorum, eşim. Böyle olması gerekiyor demek ki. Bu da senin iki yeri nasıl idare edebileceğini belki sana öğretecek. Ee, onu söyleyeyim. Ama korku oluşuyorsa zaten bizde bir sıkıntı vardır. Bakın şimdi ben de iki gündür özellikle trafikle şeylerle dün dolmuştan iniyordum. Ben tam dolmuştan inerken motor geliyormuş galiba. Şoför bir panik yaptı, ben çok rahattım. Şöyle milim santimle bana çarpmaktan kurtuldu. Yani Rabbim o ince, ince dengeyi kuruyor. Şoför panik yaptı, hani başıma bir şey gelsin sonuçta ondan şey olacak falan ama hani hiç bilmiyorum, bende tamamen korku kayboldu. Hani o araba çarpma, ne bileyim işte ya bunlar, bunlar bile bir, bir korku oluşturuyor insanda. Hani kapı sesi işte bilmem ne. Ya çünkü artık şey bir yola giriyoruz arkadaşlar, şaka değil bu. Zor bir yol. Zaten zor. Ha, şu an biz daha zorluğun hiçbirini görmedik. Şu an ne gördük ki biz? Bize deli dediler, alay aldılar diye mi yol, yolumuz zor? Hayır. Biz daha taşlanacağız. Daha gemimizi batırmaya çalışacaklar. Daha bizlere iftiralar atacaklar. Yarına garantimiz yok. Bugün varız, yarın yokuz. Ben böyle çıktım bu yola. Yani şimdi korkularım olursa, gelecek kaygım olursa, aman çocuğum annesiz kalır, aman beni hapse atarlar, aman şöyle olur, böyle olur kaygım olursa ben hakikati yaşayabilir miyim? Bana bunu söyleyin sadece.
Bana bunu söyleyin. Ben açık söyleyeyim.
Hayır.
Şunu söyleyeyim. Korkulu korkularınız, ben kendimce kabul edemiyorum bazen korkularınızı. Hani belki yenemiyorsunuzdur, onu da bilmiyorum ama dünyalık korkuları ben artık anlayamıyorum. Çünkü artık biliyoruz başımıza gelecekleri. Yarına garantimiz yok. E son nefesimizi verene kadar haykıracağız. Ama birçok yoldaşımın korkusu var. Çevre korkusu, aile korkusu, eş korkusu tamam var. Zaten bunlarla ilgili bir sıkıntı yok. Ama işte bazıları e, o duygudan tam emin değil. Berrak ahilikten utanıyor bazı arkadaşlar sofrada oturan. Gizli yaşıyor. Utanıyor diyorum çünkü bunu. Dışlanmaktan korkuyor. Alay edilmekten korkuyor. Ben bu korkuyu kabul edemiyorum. Deli deseler ne olacak? Alay etseler ne olacak? Rabbin sana bir hediye vermiş. Bunu güzellikle anlat. Artık o süreçteyiz. Artık herkesin duymasını istiyor Rabbimiz. Bilmiyorum. Ben böyle düşünüyorum. Yani yarına ne yaşayacağımı bilmiyorum ama anda kalıp anlatıyorum Rabbime güvenip. Bence sizler de öyle yapın. Çok takılmayın. Ya planlar yapmayın. Yarın şöyle yaparım bugün. Bugün varsın, yarın yokmuş gibi düşün ve bugünü güzel yaşa. Bugün anlattın mı? Bugün elinden geleni yaptın mı? Öyle düşünebilirsiniz.
Eda abla ben bir şey soracaktım. Hani e, birine şifa verirken mesela kadimler o an diyor ki hani tedavisine devam etmesini söylüyorlar. Daha sonradan şifa tarif verilecek. Ama kişi ısrarla şifa istiyorsa tekrardan e, şifa için talep edelim mi?
Hayır canım, niyeti farklı da olabilir. Kadimler öyle dediyse ya da kişi belki bir şey yaşayacak, bir sıkıntı yaşayacak. Sonra belki ilaçlara, yani verdiğin şeye sebep bulacak. Kadimlerin varsa vardır. Bir bunu söylemesinin nedeni yani tedavisine devam edip sonrasında istemesi daha uygun. Akşam sıkıntısı olan kadimlerin bakasın dediği kişiler falan olsun. Soruları olan işte yani kendi içimizdeki problemler üzerine bir yayın olacak. Onu söyleyeyim. Takıldığınız yerler, şüpheye düştüğünüz yerler, korktuğunuz yerler. Bunların hepsini konuşalım ki e, ilerleyin çünkü bu tıkanıklıkları aşmamız lazım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şimdi şunu söyleyeceğim. Akşamki yayında sadece yani meleklerin söylediği sen bizim okuduklarımızı, okutturduklarımızı oku. Biz ne okutursak onu oku. Yani onu yapacağım akşam. Tabii kendimi tutmaya çalışacağım. Bu arada Mestan'a zaten yüzüne gidip ben kendi fikrimi söyledim Pervane. Ben onu o adama çünkü söyledim onu aslında. Ben söyledim. Yüzüne de dedim. Senin nefsin kötü diye. Artı sen dedim tehlikeli bir adamsın dedim. Hiçbir şey de diyemedi zaten. Yani ben çok ağır konuştum aslında anlayana. Ama Talat abinin üzerine manipülasyon yapmaya çalıştılar. Ee, ikincisi, şimdi şey gibi anlaşılmasın. Bu bir ispat yayını değil. Rabbim onların uyarılmasını istiyor. Bunlar hepsi vesile. Onların böyle bizle karşı karşıya gelip benim tebliğ yapmam gerekiyor. Yapamıyorum çünkü birebir de. Ne olacak şimdi bu şekilde gelip gelip onlara ben o mesajı ilettikten sonra o artık o mesajı işitti, duydu. İster alsın ister almasın. Hani Rabbim bunu yapıyor arkadaşlar.
İkincisi, hiç sinir olmaya gerek yok, öfkelenmeye gerek yok. Yani gerçekten ben çok gülüyorum hallerine. Çünkü cesaretleri yok, korkaklar. Biz açık oynuyoruz her şeyi. Rabbimize güveniyoruz çünkü bizde bir şey yok. Ne görüntümüzü, ne adımızı, ne sanımızı, sana da dedim ben. Buyur dedim, mahkemeye gidelim hadi dedim. Kim sahtekarmış? Bir insanın sahtekar olması için insanları dolandırıyor olması lazım. İnsanlar üzerinden menfaat elde ediyor olması lazım. Bunları kim iftira atıyorsa ispatlayacak. Ben bugünkü yayında da söyleyeceğim zaten. Özellikle akşamki yayında artık Berrak ahilere konuşurken o lafın nereye gideceğini ve artık cevaplarını alacaklarını bilmeliler. Evet, uğraşmamamız gerekiyor belki ama onlar daha çok uğraşıyor bu sefer bizle. E, bu, bu sefer de böyle olması gerekiyor demek ki bugün de artık. Artık savaşımız başladı çünkü. E, çünkü çekeceğimiz videolar da direkt bazı toplumlara, şeylere, birçok uyarı, tarikatlara, cemaatlere, her şeye çekeceğiz. Biz de çekeceğiz. Yani Rabbim ne söyletirse tevbe etmek zorundayız. E ne olacak? Bizde savaşımız başladı artık. O yüzden gelsinler. O lider dört beş kişinin adı var zaten aklımda. Hepsini bekliyorum. Ben onların sorularına değil, Rabbim ne okutursa onu cevap vereceğim. Bilim konuşursa Rabbim bilim konuşacağım, okuyacağım. Ne okutacağını ben de bilmiyorum. Bir şey sordular, söylediler. Çünkü ben bana indirileni iletmekle yükümlüyüm. Onlara Rabbim İngilizce de konuştursa, Almanca da <laughs> konuştursa anda, e, onlar inanmazlar zaten Talat abi. Aklı sıra o Sedat şey yapmaya çalışıyor. E, hani bunlar bir şey görüp birden inanacaklarını falan sanıyorlar herhalde. Sistemi bu şekilde algılıyorlar herhalde ama böyle bir sistem yok zaten. Kur'an'ın kendisinde de yok. Kur'an'ın ayetlerinde de bu var yani. Bunu soran adam, mucize isteyen adam ki Kur'an'ın kalpten okunması zaten bir mucize. Gelenlere diyeceğim ki Kur'an bir mucize midir? Evet diyecekler. Tamam, ben Kur'an'ı kalbimden okuyorum. Şimdi okuyacağım diyeceğim. Bu kadar. Bizim mucizemiz zaten kalbimizde var. Bizim başka bir şeye gerek yok. Önleri açsınlar, suratlarını niye görmek istiyorum? Yüz ifadelerini görmek istiyorum Rabbimin mesajından sonra. Gerçekten bak bunu da söyleyeceğim. Açın yüzünüzü, yüz yüze konuşalım. O surat ifadenizi, o vücut dilinizin nasıl değiştiği. Rol yapamayacaklar çünkü. O yüzden akşam tamamen e, şey yayın olacak arkadaşlar. Yani rapor falan hiçbir şey araya sıkıştırmayalım. Bütün hepsi kaç kişi gelirse gelsin hepsini alalım. Bir tanesi bile şunu demesin. İşte geldim beni almadın, söz verdin, şu, şu olmasın yani. Çünkü onları Rabbim uyarmamızı istiyor. Ve onlar bu akşam uyarılacak.